Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç.
KASKİ tarafından içme suyu faaliyetleri kapsamında
iki bin yirmi dört yılında kent genelinde
yirmi dört milyon iki yüz yetmiş dört bin T L maliyetle
toplam yirmi altı adet
içme suyu deposu inşa edildiğini kaydetti.
KASKİ ile devam edelim sevgili seyirciler.
KASKİ'den yeni yirmi altı adet içme suyu deposu, detaylara bakalım.
Kayseri'nin tamamında altyapı hizmetlerini eşit şekilde sürdürmeye gayret eden Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, iki bin yirmi dört yılında da merkez, ilçe ayrımı gözetmeksizin çalışmalarını hız kesmeden sürdürdü. Bu kapsamda çözüm odaklı projelerle sorunsuz altyapı ağı oluşturularak insan sağlığı ve temiz içme suyu sürekliliği sağlanmış oldu. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, sağlam altyapı, sağlam gelecek hedefiyle iki bin yirmi dört yılında yatırımlara ivme kazandırıldığını belirterek güçlü yatırımlarla güçlü yarınlara koşuyoruz dedi. Başkan Büyükkılıç, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin tüm birimlerle kusursuz hizmet noktasında özverili bir şekilde çalıştığını aktardı.